Adlı oluşuma yakınlığıyla bilinen Doğru Haber.com adlı internet sitesinde içi nefret dolu bir haber yorum başlığında ele alındı. Yapılan paneli Kürt halkının değerlerine saldırı olarak gören zihniyeti onlara çok gören, çocuk doğurmak ve yemek yapmaktan başka bir işe yaramadığını öne süren erk zihniyettir. Bu erk zihniyet Mezopotamya, Anadolu ve dünyanın birçok yerinde hala LGBT'leri katlediyor, ölmelerine sebep oluyor. Herkesin çok yakından takip ettiği üzere bu dünya benim renklerimi taşıyacak kadar renkli değil diyen İsa Şahmarlı adlı Azeri Azat LGBTİ aktivistinin ölümünden yine bu zihniyet sorumludur. Tıpkı Roşin Çiçek, Ahmet Yıldız, Dora ve Gaye olduğu gibi. Ne kadar gariptir ki homofobi ve transfobi söz konusu olunca bu coğrafyalardaki toplumsal nefretler birbirine benziyor. Hüdapar'a yakınlığı ile bilinen Doğru Haber adlı internet sitesinin yaptığı karalama ve nefret haberinin bardağı taşıran son damla olduğunu düşünüyor. Kürdistan'da işlenebilecek nefret cinayetlerinden birinci dereceden sorumlu tutuyoruz. Kürt kimliği üzerinden politika üretip Rojava'da boğazları kesilen, köyleri yakılıp yıkılan koskoca bir halkı görmeyen bu zihniyeti nereye koymak gerekir? Rojava'ya dair tek bir haber yapmayan bu internet sitesi mi Kürt halkına hizmet ediyor? Kürt halkının hassasiyetlerini temel aldığını iddia eden aklı selimler, Rojava'da El Nusra ve IŞİD tarafından katledilen Kürt gençleri neden siyaset alanınıza girmiyor? BDP ve HDK'nin LGBTİ örgütleriyle ortak iş yapmasını fitne olarak